Selam arkadaşlar. Bugün 10. sınıf yazılıya hazırlık soruları çözeceğiz. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış senaryolarımız var ve yazılılar bu senaryolara uygun bir şekilde hazırlanmak durumunda. İkinci dönemin ilk yazılısı için 10. sınıflarda karışımlar ünitesiyle asit bazlar ve tuzlar ünitesi ele alınmış. Biz de bunlara uygun soru çözümü yapacağız. Yazılıya hazırlık sorularına birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıda bazı çözeltilerin çözücü ve çözünen tanecikleri verilmiştir. Bu tanecikler arasındaki etkin etkileşim türlerini karşılarına belirtin demiş. İlk başta etkileşim türleri neydi bunu hatırlayarak başlayalım. Eğer elimizdeki molekül polar bir molekülse biz bunu adlandırırken dipol olarak adlandırıyorduk. Eğer elimizdeki molekül apolar bir molekülse bu molekülü adlandırırken etkileşim türünde indüklenmiş dipol olarak adlandırıyorduk. Eğer elimizdeki madde iyonik bir bileşikse iyonik bileşik olduğunda da bunun etkileşim türünü iyon şeklinde adlandırıyorduk. Eğer polar moleküller bir aradaysa dipol-dipol etkileşimi, apolar moleküller bir aradaysa indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi ya da London etkileşimi diyorduk. London etkileşimi önemliydi çünkü aslında bütün etkileşimlerde bulunuyordu ama zayıf olduğunda baskın türleri arasında söylenmiyordu. Bu yüzden London bizim için önemli bir etkileşim. Eğer iyonik bir bileşiği polar bir molekülle etkileşime sokuyorsanız iyon dipol etkileşimi, eğer iyonik bileşiği apolar bir molekülle etkileşime sokuyorsanız da iyon indüklenmiş dipol etkileşimi diyorduk. Etkileşim türlerinde bir tane daha bilmemiz gereken bir etkileşim türümüz vardı. Bu da hidrojen bağıydı. Yine önemli bir etkileşimdir. Hidrojen bağı adı üstünde bir kere hidrojenin bulunması gerekiyor. Ayrıca hidrojene bağlı flor, oksijen veya azot elementi bulunmalı. Bunlar bir de polar bir molekül olmalıydı. Eğer bu üç koşulu sağlıyorsa bu etkileşimlerde baskın olan etkileşim türü hidrojen bağı etkileşimiydi. Şimdi A öncülüyle başlayalım. Hidrojen klorür demiş. Hidrojen klorür dediğim polar bir molekül. Dihidrojen monosülfür dediğimde yine polar bir molekül. Polar polarda polar hidrojen bağını sağlayan bir öncüldü. Ama hidrojen bağının olabilmesi için hidrojene bağlı fondan birinin olması gerekiyordu. Bakın burada klor, burada da kükürt var. Yani bunlar hidrojen bağını sağlamaz. O yüzden buradaki etkileşim türü dipol dipol etkileşimidir. B'ye baktığımızda su, su dediğimiz polar bir molekül, sodyum klorür. Sodyum dediğim metal, klor dediğim ametal. Bu ikisinin oluşturmuş olacağı yapı iyonik bir bileşiktir. İyonik bileşiği iyon diye adlandırıyorduk. O yüzden burada iyon dipol etkileşimi görülecek.
Su dediğim polar bir molekül. Burada etil alkol yapısı var. Etil alkol de yine polar bir moleküldür. Polarlık sağlandı. Bakıyorum hidrojene bağlı fondan biri var, oksijen var. Hidrojene bağlı fondan biri var, oksijen var. O zaman buradaki bütün yapıyı sağladığımız için burada baskın olan hidrojen bağıdır diyeceğiz. Tabii ki bunun içinde London etkileşimi de var, dipol-dipol etkileşimi de var ama hidrojen bağı en baskın olduğu için etkin etkileşim türünde hidrojen bağını söylemek durumundayız. D şıkkına baktığımızda karbon tetraklorürümüz var. Karbon tetraklorür dediğimiz yapı apolar bir yapıdır. Apolar bir moleküldür. Karbondioksit dediğimizde yine apolardır. Apolar. Karbondioksit de apolar. Apolar apolar arasında indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol yani London etkileşimi oluşacaktır. E şıkkına baktığımızda karbondioksit apolar bir molekül. Amonyak yapısı vermiş. Amonyak dediğimiz polar bir molekül. Apolarla poları verdiyse o zaman burada da indüklenmiş dipol ve dipol etkileşimi oluşacaktır. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Yukarıda verilen karışımları homojen, heterojen şeklinde sınıflandırın demiş. Birincisi sis. Sis dediğimiz yapı gaz tanecikleri içinde sıvı taneciklerinin sıvı moleküllerinin asılı kalmasıyla oluşan bir yapıydı. Bu heterojen bir karışımdır. Heterojen karışımlarda da aerosolün içinde yer alır türünü de söyleyelim. 2 kolonya demiş. Kolonya dediğimiz alkol su karışımıdır. Bu homojen bir karışımdır. Homojen karışım aynı zamanda bunun ismini çözelti olarak da söyleyebiliriz. 3 benzin demiş. Benzin yine homojen bir karışımdır. Mayonez demiş. Mayonez heterojen bir karışımdır. İşte yumurta, sıvı yağ, bunu sirke, bunları eklediğimizde mayonez oluşur. Heterojenlerden de hangisine girdiğini hemen söyleyelim. Emülsiyon yani sıvı sıvı heterojen karışım türüne girer. Serum dediğimiz bir çözeltidir. Zaten üzerinde de yazar. Homojendir o yüzden. 6 kahve demiş. Kahve dediğimiz heterojendir. Türk kahvesini düşündüğünüzde telvesi dibine çöker, sıvısı üstte kalır. O yüzden bunu süspansiyon bir heterojen karışım olarak sınıflandırabiliriz. Maden suyu homojen bir karışımdır. Ayran dediğimiz yapı heterojendir. Üstünde çalkalamadan içmeyiniz yazmasının sebebi budur. Yoğurdunun katısının dibe çökebilmesi, üstte de sıvısının kalabilmesi sebebiyle bu yapıda yine süspansiyon yapısına aittir. Amalgam dediğimiz heterojen değil homojen bir yapıdır. İsmini ilk defa duymuş olabilirsiniz. Eskiden diş dolgularında civadan yapılmış bir alaşım çeşidiydi. O yüzden homojen bir karışımdır. Yağlı boya dediğimiz heterojen bir karışımdır. Hangi türe girer diye sorarsanız da kolloide girebilir. Kütlece %20'lik 600 gram tuzlu sudan kaç gram su buharlaştırılırsa kütlece %30'luk olur diye bir soru sorulmuş.
Burada kütlece %20'lik 600 gram tuzlu su demek şu anlama geliyor. 600 gram tuzlu suyun %20'si kadarı tuzmuş. O yüzden ilk başta tuz miktarımızı bularak başlayalım. 600'ün %20'sini alalım. Eğer %20'sini alırsak burası 120 gram kadar tuz gelir. Bu şu demek oluyor. Sizin 120 gram tuzunuz varmış. Toplam çözeltiniz 600'müş. Su buharlaştırılırsa demek su eklemek midir, çıkarmak mıdır? Buharlaştırıyorsam suyu çıkarıyorumdur. Nereden çıkaracağım? Toplam çözeltiden, yani 600'den çıkarmam lazım. Kütlece yüzde derişimi yazarken yukarıya çözünen madde miktarını, aşağıya toplam çözelti miktarını yazıyorduk. O yüzden şu anda 120 bölü 600 eksi x gelmiş oldu. Bunun sonucu da ne kadar olacakmış? Kütlece %30'luk. O yüzden buraya da 30 bölü 100 yazdık. Şuradaki sıfırları kendi içine götürelim. Hemen bir minik içler dışlar çarpımı yaparsak burası 1200 eşittir. Burası da 1800 eksi 3x gelmiş olur. 3x'i bir tarafa attık. 1200'ü 1800'ün yanına attık. 600 geldi. O zaman x buradan 200 gelmiş oldu. Yani siz 200 gram suyu buharlaştırırsanız %20'lik olan tuzlu su çözeltiniz %30'luk olmuş olur. Dördüncü soruda karışımları karıştırma sorusu verilmiş. Karışımları karıştırma sorusu için bir formül var. İsterseniz onu da uygulayabilirsiniz. İsterseniz formülsüz de yapabilirsiniz. Ben ikisini de göstereceğim. Hangisi daha rahatınıza geliyorsa onu uygulayabilirsiniz bu tarz sorularda. İlk başta formülü söyleyeyim. Formül için her bir çözeltinin kütlesi çarpı yüzdeliği, ikinci çözelti ya da üçüncü çözelti varsa onların da kütlesi çarpı yüzdeliği, son durumdaki toplam çözelti çarpı yüzdelik. Yani şöyle yazılıyor. İlk çözeltim 300 gram çarpı yüzdeliği 10 artı ikinci çözeltim 200 gram çarpı yüzdeliği 40. Başka çözelti olmadığı için son duruma geçiyorum. 300 gram çözelti, 200 gram çözelti, ikisini topladım. 500 gram çözelti çarpı yüzdeliği ne kadar ki zaten bunu soruyor. Bu formülle yapılan yöntem. İsterseniz bunu yapabilirsiniz. Ya da şöyle de çözebilirsiniz. Klasik yöntem. İlk başta birinci çözelti için bakıyorum. 300 gram çözeltinin %10'u şekermiş. O zaman ilk başta 300'ün %10'unu alalım. 300'ün %10'unu alırsak burası 30 gelir. Yani sizin 30 gram kadar şekeriniz varmış. İkinci çözelti için aynısını yapalım. 200 gramın %40'lık olduğunu söylemiş. 200 gramlık bir çözeltim var. Hemen %40'ını alıyorum. Bu da ne kadar gelmiş oluyor? 80 gram kadar şeker gelmiş oluyor. Eğer bu iki çözeltiyi karıştırıyorsam şeker miktarlarını toplarım. İkisi artık birbirine karışmış olur. 80-30 topladım. 110 gram kadar şeker geldi. Bir de toplam çözeltime bakmam lazım. 300 buradaydı, 200 buradaydı. Eğer bunları toplarsam 500 gramlık bir çözelti gelir. Onu da hemen buraya yazalım. 500 gramlık çözelti.
Yüzde ne kadar olduğunu soruyordu. O yüzden ister çarpı 100 yapın ya da eşittir yüzde ne kadar olduğunu bulun. Buradan yaparsak %22 kadar yeni bir çözeltimiz oluşmuş olacak. Beşinci sorumuz koligatif özellikler sorusu. Koligatif özellikler dediğimiz madde miktarına yani derişimine bağlı olarak değişen özelliklerdi. Bu özellikler kaynama noktası, donma noktası, ozmotik basınç ve buhar basıncı olmak üzere 4 taneydi. Eğer biz bunların arasında bir özellik değişimi incelemek istiyorsak ilk başta derişimlerini kıyaslamamız gerekiyor. 100 gram suda 30 gram kadar madde çözülmüş, 200 gram suda 40 gram kadar madde çözülmüş, 50 gram suda 18 gram kadar madde çözülmüş. Derişimlerini kıyaslayabilmek için ilk başta su miktarlarını eşitlememiz lazım. Hepsini 50 gram suda eşitleyelim. 100 gramı hemen 2'ye böldüm. Burası artık 50 gram su oldu. 32'ye böldüm. 15 gram sodyum klorür gelmiş oldu. 200'ü 4'e böldüm. 50 gram kadar su gelmiş oldu. 40'ı 4'e böldüm. 10 gram kadar sodyum klorür gelmiş oldu. Burası zaten 50 gram su. O zaman hemen derişim miktarlarını kıyaslayalım. Derişimlerini kıyasladığımızda en fazla hangisine madde çözündüyse en yüksek onun derişimi. Bakın 18 gram, 10 gram, 15 gram, o zaman 3'ün derişimi en büyük. Daha sonra 15 olduğu için 1'in derişimi. Daha sonra da 2'nin derişimi geliyor. Eğer derişimi fazlaysa biz bunları kıyaslarken derişik çözelti diyorduk. Eğer derişimi azsa kıyaslarken buna da seyreltik çözelti adını veriyorduk. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Kaynama noktası ve donma noktasını başlama sıcaklıklarını kıyaslayacaksak hemen şuradan mantık kuracağız. Günlük hayatla ilişkilendirelim. Diyelim ki makarna suyu koydunuz, kaynatmaya başladınız. Eğer siz kaynayan suya biraz tuz ekerseniz kaynamanın durduğunu, sıcaklık yükseldikten sonra kaynamanın devam ettiğini görürsünüz. O zaman bu şu demek oluyor. Eğer biz derişim miktarını arttırırsak bizim kaynama noktamız yukarı çıkacaktır ve kaynama noktamız artacaktır. Donma noktası için de yolları düşünelim. Kışın yollar buz tutmasın diye ne yapıyoruz? Tuz ekimi yapıyoruz. Bunun sebebi de şudur. Normalde 0 santigrat derecede donacak bir yolken eğer siz onu tuzlarsanız eksi 5 santigrat derecede donması gerekir. Yani donma noktasını aşağı çekmiş olursunuz. O yüzden derişim miktarı arttıkça kaynama noktası artacak, donma noktası azalacak diyeceğiz. Hemen kaynama noktalarını kıyaslayalım. Kaynama noktası diyelim. Derişim miktarı kimde fazla? 3'te. O zaman kaynama noktası 3'ün büyük, sonra 1'in büyük, en sonunda 2'nin büyük. Donma noktası için tam tersi. Kimin derişimi büyükse onun donma noktası en küçük olacak. Yani seyreltik olanın donma noktası büyük, daha sonra 1'in büyük, En derişik olanın da donma noktası en küçük olmuş olur. Altıncı soru karışımları ayırma yöntemleriyle alakalı bir soru. Aşağıda verilen ayırma yöntemleri ve karışımları ayırmada kullanılan özellikleri eşleştirin demiş. Karışım ayırma yöntemlerini her zaman hangi özellikten yararlanarak ayrıştırdığımızı bilirseniz daha verimli bir yöntem olmuş olur. Şimdi bakıyoruz birincisine, özütleme yöntemi. Özütleme dediğimizde şeker pancarından şeker eldesi, çayın demlenmesi ya da bitkilerden esans eldesinde kullanıyoruz. Bu çözünürlük farkından yararlanılarak bulmuş olduğumuz bir yöntemdir. Diyaliz dediğimiz böbreklerden geçen kanın süzülmesinde yardımcı oluyor. Bunun kullandığımız yöntem de tanecik boyutu farkıdır. Tanecik boyutu farkı olduğu için kanın süzülmesinde yardımcı oluyor. Flotasyon dediğimiz yöntemin diğer ismi yüzdürmedir. Yüzdürme olduğu için burada bir yoğunluk farkı söz konusudur. Yoğunluk farkı olsun ki bir maddem suyun üstünde yüzerken diğer maddem suyun dibinde kalsın. Mesela bunu daha çok atık ayırmada kullanılıyor. Camla plastiği birbirinden ayırt etmek için flotasyon yöntemine çokça başvuruluyor. Bir diğer yöntemimiz ayrımsal damıtma. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımları ayrıştırmak için kullandığımız bir yöntem. Etil alkolü sudan ayrıştıracaksan mesela ayrımsal damıtmayı kullanabilirim. Bu da kaynama noktası farkından yararlanarak kullanacağımız bir yöntemdir. 7. soruyla devam ediyoruz. Çakıl taşları tuz kum karışımını bileşenlerine ayırmak için bu verilen yöntemlerden hangisini hangi sırayla yapmamız gerektiği sorulmuş. Şimdi elimizde çakıl taşı var, tuz kum karışımı var. Biz bunları ayrıştırmak istiyoruz. Birinci yöntemde mıknatıslama vermiş. Eğer mıknatıslamayı kullanacaksak bir kere demir tozu gibi, nikel gibi, yani mıknatıs tarafından ayrılabilecek bir maddemiz olması lazım. Çakıl taşı, tuz, kum bunların hiçbiri mıknatısla ayrılmaz. O yüzden biri eledik, biri kullanmayacağız. Şimdi ilk başta buradaki çakıl taşları büyük olduğu için ondan kurtulabiliriz. Bunu eleme yöntemiyle kurtulabiliriz. Hemen ne yapalım? Çakıl taşlarını eleyelim. Çakıl taşları gitsin. Tuz ve kumla yolumuza devam edelim. Eleme yöntemiyle biz çakıl taşını ayrıştırdık. O zaman ilk kullanacağımız yöntem 2'ymiş. İlk 2'yi kullanıyoruz. Daha sonra elimizde kim kaldı? Tuz kum karışımı kaldı. Tuz kum karışımını ayrıştırmak istiyorsak bir kere bunlardan bir tanesi suda çözünür, diğeri suda çözünmez. O zaman hemen bunu suda çözme yöntemini kullanarak birbirine karışmasını sağlayalım. Suda çözdüm. Tuz suda çözündü. Kum dibe çöktü. Dibe çöken kumun ayrıştırmak için ne yapacağım? Süzeceğim. Süzersem kum dışarıda kalır. Böylece tuzlu su elimde kalmış olur. Burada hemen bir süzme işlemi yapıyorum. Süzme işleminden sonra tuzu tek elde etmek için suyu da ne yapmam lazım? Buharlaştırmam lazım. Eğer buharlaştırırsam suyu uçururum. Elimde ne kalmış olur? Tuz kalmış olur. Böylece çakıl taşını da tuzu da kumu da ayrı ayrı elde etmiş olurum. Karışımların genel özelliklerinden 5 tanesini yazınız demiş. Birinci özelliğimiz karışımlar saf madde değildirler. Karışımları homojen ya da heterojen olmak üzere iki farklı türde sınıflandırabiliriz.
Karışımları oluşturan bileşenlerin belirli bir oranda birleşmesi zorunlu değildir. Yani belirli bir oranları yoktur, reçetesi yoktur. Karışımı hazırlarken istediğiniz oranda kullanabilirsiniz. Formülleri ya da sembolleri karışımların bulunmaz. Formüller bileşiklerde vardı, semboller de elementlerde vardı. O yüzden karışımlarda formül ya da sembol ne yapmıyoruz? Gösteremiyoruz. Bir de belirli bir erime ve kaynama noktaları yoktur karışımların. Bunları 5 tane özellik olarak söyleyebiliriz. Karışımlar ünitesinin son sorusunda bir çözelti hazırlama sorusu var. Hemen inceleyelim. Kütlece %40'lık 300 gram şekerli suya kaç gram daha şeker eklenip çözünürse kütlece %60'lık olur diye sormuş. 300 gram şekerli suyun %40 kadarı şekermiş. Hemen onu bularak başlayalım. 300'ün %40'ını alıyorum. 300'ün %40'ını alırsak burası 120 gram kadar şeker gelir. Bizim elimizde 120 gram şeker varmış. Bu 120 gram şeker 300'lük bir çözeltideymiş. Biz buna şeker ekleyeceğiz. Ne yapıyorduk kütlece yüzde derişimde? Yukarı çözünen madde miktarı, aşağıya toplam çözelti yazıyorduk. Şeker ekliyorsak çözünen maddeye x kadar şeker eklemişizdir. Ama aynı zamanda bu benim çözeltimi de etkileyeceği için alt tarafa da x olarak belirtmemiz gerekir. Son durumda ne kadar olmasını istiyorum? Kütlece %60'lık olmasını istiyoruz. O yüzden eşittir 60 bölü 100 şeklinde yazdık. Hemen şuradan sıfırları kendi arasında sadeleştirelim. Bir minik içler dışlar çarpımı yapalım. Burası 1200 artı 6x, yok 10x. Yine 6x yazdım. 10x eşittir. Burası 1800 artı 6x. Burası 4x. Burası 600 geldi. O zaman x buradan 150 gram kadar gelmiş oldu. Yani biz 150 gram daha şeker eklersek kütlece %40'lık olan şeker çözeltimiz %60'lığa çıkacakmış. Senaryoda olduğu için asitler ve bazlarla ilgili genel özelliklerini şöyle bir hatırlayalım. Buraya asitlerin genel özelliklerini yazalım. Buraya da bazların genel özelliğini yazalım. Suda çözündüklerinde asitler H artı iyonu verirken baz dediğimiz maddeler OH eksi iyonu verir. pH derecesi olarak baktığımızda asitlerin pH'ları 7'den küçüktür, bazların pH'ı 7'den büyüktür. Tat olarak baktığımızda asitler ekşi bir yapıya sahiptir, bazlar acı bir yapıya sahiptir. Asitler aşındırıcı etkiye sahip olduklarından cildi tahriş ederler. Bazlar ise ele kayganlık hissi verirler. İkisi için de ortak bir özelliğimiz var. Sulu çözeltileri Elektrik akımını iletir. Biri H artı şeklinde suda çözünüyor, diğeri OH eksi şeklinde suda çözünüyor. İkisi de iyonlaşıyor. İyonlaştığı için de elektrik akımını iletiyorlar. Turnusol kağıdında yani indikatörde baktığımızda turnusol kağıdını asitler kırmızıya çevirir, bazlar maviye çevirir. Asitlere örnek olarak tuz ruhu, hidrojen klorür, sülfürik asit, nitrik asit gibi yapıları örnek verebiliriz. Bakın H, H, H. Buradan da kolaylıkla asit olduğunu ayırt edebiliriz. Burada bilmemiz gereken önemli iki tane organik asitimiz var. Organik asitler sondan iyonlaştıkları için yapısında OH varmış gibi dursa da sondaki hidrojen iyonunu verirler ve asittirler. Bir de formik asit yani karınca asidi. Bu iki asit bizim için önemli. Baktığınızda bazmış gibi durur ama aslında asittir. Hemen bazlar için de birkaç tane örnek verelim. Sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, magnezyum hidroksit yapıları hemen baktığınızda OH'lardan dolayı kolaylıkla baz olarak söyleyebileceğiniz yapılardır. Burada hemen bir tane önemli örneğimizi verelim. Amonyak yapısı da aslında bir bazdır, asit gibi görünse de amonyum iyonu artı hidroksit iyonu verdiği için bazik bir şekilde çözünme gösterir. Asit ve bazların genel özellikleri bu şekilde. Şimdi birkaç tane soru çözeceğiz. Asit ve bazların genel özellikleriyle ilgili soru çözümüyle devam edelim. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri asitler ve bazlar için ortaktır demiş. Suda çözündüğünde OH eksi iyonu derişimini arttırma bazların özelliğidir. Asitlerde olacaksa bu H artı iyon derişimi olarak karşımıza gelir. H artı iyon derişimini arttırır. O yüzden bu ortak değil. Ağızda acı bir tat oluşturma. Bu yine bazlar için genel bir özelliktir. Asitlerde ekşi tadını daha çok genelleme yaparız. O yüzden bu da ortak değil. Cilde kayganlık hissi verme. Bu da yine bazların özelliğidir. Bazlarda bunu söyleriz. Asitlerin özelliği olarak cildi tahriş etmeyi daha çok genelleme yaparız. Turnusol kağıdının rengini ikisi de değiştirir. Eğer asitler değiştiriyorsa, asitlerse turnusol kağıdı kırmızı olur. Eğer bazsa elimizdeki madde turnusol kağıdı mavi, mor olacaktır. Ortağı sormuş. İkisi de rengini değiştirdiği için cevabımız A seçeneği. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri bir maddenin asit olduğunu anlaşılmasını tek başına sağlar demiş. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Evet, asitlerin iletir ama aynı zamanda bazların da iletir. O zaman bu maddeyi okuduğumda direkt asitler diyemem. Bu gitti. Tatları acıdır demiş. Tatları acı olması bu direkt zaten bazların genel özelliğiydi. Eğer asit demesini istiyorsa ekşi demesi gerekiyordu. Bu da gitti. Karbonatlı bileşiklerde karbondioksit gazının çıkışına neden olur demiş. Karbondioksit dediğim asidik bir gaz. Asidik bir gaz olduğu için demek ki asit olduğunu çok rahatlıkla anlayabilirim. O yüzden cevabımız C seçeneğidir.
Evet, bu videomuzda da 10. sınıf yazılıya hazırlık konularını bitirmiş durumdayız. Eğer anlamadığınız ya da kafanıza takılan bir şey varsa yorumlarda buluşalım.